Galatasaray bir yandan Okan Buruk'un talepleri doğrultusunda kaleci ve orta saha transferi için görüşmelerini devam ettirirken diğer yandan takımdan ayrılacak isimler konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Jelert ile yollar ayrıldı. Galatasaray'da son olarak Elias Jelert, İngiliz ekibi Southampton'a kiralık olarak transfer olmuştu. Jelert sonrası kadroda düşünülmeyen Cuesta da sarı kırmızılı ekipten ayrılıyor. Çok mutluyum, sarı kırmızılılarda gözden çıkarılan Carlos Cuesta, Vasco da Gama ile sözleşme imzalamak üzere Brezilya'ya gitti. Carlos Cuesta, Brezilya'ya indiği anlarda yaptığı açıklamada Rio'ya gelip Vasco ile her şeyi kazanmak için burada olmaktan mutluyum. Umarım her şey çok çabuk olur da antrenmanlara başlayabilirim ifadelerini kullandı.